Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Angry Birds Star Wars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bundan önce zaten biliyorsunuz ki bir tane şey videosu attım. Shadow Fight 2 videosu attım biliyorsunuz ki işte Titan'ın tüm korumalarını yenememiştik. Çoğu korumasını yendik ama son korumasından bir önceki video bir önceki korumaları yendik. Ondan önce de işte farklı bir oyun videosu attım. O videoyu izlemek isteyebilirsiniz. Benim video dışında oynadığım bu oyundu kendisi. Güzel zombi oyunuydu. Dediğim gibi dördüncü video atmayı düşünüyorum dedim ve dördüncü videoyu şu an açacağım arkadaşlar. Şu an çekiyorum. Death Star 2'de kalmıştık en son hatırlarsınız ve bir ara sahnede kalmıştık. Şurada gösterelim. Tekrardan bir şey oldu. Görmeyen için. Burada Death Star patlamıştı ve bizimkiler falan sevinmişti ve ondan sonraki hemen bölüm. Hatırlarsınız en son şarjım 2 kaldığı için oynayamamıştık. Şarjım 2 kalmıştı. Şimdi hani bir de şarjım 2 hani şimdi bir kere ben onda şey yaşadım. Şöyle abi son böyle şarj 2 kaldığında şey olmuştu. Ya bu arada bunları itiyormuş, tamam, ben videoda o zamanki videoda biraz tahmin etmiştim ama tam tabii göremediğimiz için. Ne diyecektim? Şarjım 2 kaldığı için tabii yani şarj 2 kaldım hani telefon otomatikman kendini hani kapatıyor yani acil bir durum için şarj 2 şarj bırakıyor. O anda hani bir kez işte Minecraft yaşamıştım mod tanıtım yaparken hiçbir şey de basamamıştım, o da gittiydi. Derken Last Chance derken şurada domuz varmış simsiyah oğlum, kapkara bu domuz. Gözükmüyor ki. Neyse onu da öldürürüz herhalde. İnşallah yetişir yani. Şöyle yetişti tam ya. Son anda yetişti ama ha. Yani dikkatinizi çekerim. Evet burada herhalde herkesi öldürdük evet. Bu arada elektronik şeyler de geldi artık. Tabii ki de nasıl olacak bilmiyorum. Güzel olacak gibi geliyor. Evet bir yıldız aldık. Yapacak bir şey yok yani. Zaten yıldız biliyorsunuz çok şey önemli değil. Bu arada ben şöyle atsam. Ya abi o atış yapamıyorum işte ya. O atış olmuyor, anladınız mı? Tamam. Tamam oradan vurdum iyi oldu. Ben bunu yapmak istemiştim zaten. Şöyle yapsak zaten bir dakika ben ondan niye sekiyorum ki? Şöyle bir şey yaptım zaten bu salak otomatikten düşer yani. Yani öyle bir mantık da var tabi. Sonra şöyle vurdum mu şurayı da ben yani direkt yamulturum. Çok da güzel bir şekilde yamulturum hatta. Tamam bölüm bitti. Şöyle zaten gösteriyor nasıl gideceğini falan. Şuraya inşaat denk getiririz derken hoppa çok güzel de denk getirdim ama ha. İyi oldu. Evet arkadaşlar devam edelim bakalım. Bu arada Angry Birds Star Wars'u da hani fırsat buldukça zaten fark ettiğiniz çekmeye çalışıyorum. Çünkü ben şu seriyi bitirmek istiyorum. Çünkü bayağı hani az kaldı. Uzatmak istemiyorum. Ben önce serinin bitmesini istiyorum. Yani hızlı hızlı çekiyorum. Bu arada kılıcı hala aktif mi? Kılıç gitmiş abi. Çok büyük kötü oldu. Şöyle bir şey yapsam ama nasıl vurabilirim ki? Kafasını keserim en fazla ya.
Aa güzel, onu şey yaptı abi. Abi o aynen TNT gelene kadar şey olmasın da. Çok da güzel, mis gibi oldu. Ama nasıl yapacağız? Şöyle atalım abi. Tamam. Olmadı ama. Ama beni yanılttın. Orada biraz yukarı gidiyor gibi gösterdiydi. O zaman şöyle yapacağız. Abi ne yaptım ben şu an? O kendi başına bir şey yapar mı? Yapamaz tabii. Niye yaparsın? Niye yapsın ki, değil mi yani? İlla benim işimi zorlaştıracak ya. Şöyle vuralım abi. Aynen. Tamam şöyle vurduk. Bir tane daha kuş sipariş ediyorum. Ulan ne kadar çok kuş sipariş ettik ya. Şöyle vurursak aynen öyle ya. Bir şekilde bir şeyler olur. Ulan hala yetişemedi ha. Abi yine mi ya? Gözünün yağını lan. Kaç tane kuş sipariş ettim lan bu bölümde? Tamam abi niye bastın da algıla artık. Tamam mı? Algıla artık. İki tane istemeden sipariş ettim. Ay böyle şey. Ya o da bize ekstra puan olarak geri döner diyecek kim yok abi. Ekstra puan da artık bize haram. Artık o bizim kurtarıcımız oldu. Ulan artık öl lan öl. Senin için kaç tane şey kullandım ben. Köpek ölmedi ya. Tamam. Evet. Bu arada bunun altında bir çubuklar var kahverengi. O çubukların bir olayı var mı? Yok galiba ya. Öylesine yapmışlar. Tamam abi hadi artık video bölüm bitsin. Bu bölüm çok gıcıkmış. Bu bölümü hiç sevmedim. Zaten bu bölümde ben bir yıldız bile aldığıma şaşırdım açıkçası yani. <laughs> Yani. Şimdi domuzlar uçuyor havalarda havalarda. Adiler. Yapacağım iş belli. Diyecekken oraya doğru gidemedik ki. Lanet olsun. Orayı çökertirsek aynen öyle. Biraz daha sola git. İşte bu tamam. İstediğim oldu. Tamam oradaki sağdaki domuz da ölmedi. Köpek ölmedi. Senin şanslı köpek senin. Abi. Şöyle aynen kafa ikisinin de kafasını kestim. O sağdaki domuzu nasıl öldüreceğiz? Şimdi lazer de alayım. Şöyle atarız. Tamam. Abi. Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Harbiden oradaki yerini ben nasıl alacağım? Kafasına düş. İşte bu be. Lazerin kendisi direkt hani kafasına düştü. Ve çok iyi oldu. Derken tamam bu bize ekstra puan olarak geri döndü. Tamam. Herkes öldürdü mü lan? Evet güzel. Bu arada 6. dakikaya gelmişiz evet. Şimdi burada yapmam gereken şey belli. Ulan nasıl bir atış açıymış.
Lan bir tane. Lan bir tanesi bir de 3 tane atıyor çakal ya. Ha tamam böyle açılı atmam. Ama böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz yani. Abi şöyle vursam işte bu be. Ya birini denk getirsem yeterli zaten ve oraya patlattık. Aslında pek bir işe yaradığını söyleyemem ama. Abi şöyle. Hatta şuna bir vurayım aynen. Aynen o da ona vursun. Çok güzel. Tamam o da ona vurdu. Çok güzel. İşte bu ya. Tamam. Bir de kelebek etkisi dediğimiz şey bu abi. Ulan yapma be. Onu ben dur alacağım abi. Tam böyle bir de kuşun oraya vuruyor ya. Köpek. Tamam ve evet. Bunlar çünkü böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, artık üçlü kuşların şöyle bir özelliği oldu. Bir yere vuruyor ya mesela. Vurdu da patlama etkisi yaratıyor böyle. Çok güçlü oldular artık onlar. Üçlü ya bir de. Yani onlar için çok iyi bir özellik o. 69.000 puanla bölümümüzü bitiriyoruz. Güzel. Evet, bir yıldız aldık. Hep bir yıldızla zaten gidiyoruz. Anasını satayım. Şöyle geriden vurmak istedim. Onlar ikisi de öyle orada mefta ama çok da iyi olmadı. Hiçbir işe yaramadı lan harbiden yaptığım hareket. Bir dakika ya. Başka yere koparabilir. Aa, altı yumurta var lan. Dur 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 dur. Onu almam lazım arkadaşlar. Onu kesinlikle almam lazım. Ama abi öyle bir şey yapmışsın ki gözünün yağını yiyeyim ya. Bir dakika. Altı yumurtayı son dakika gördüm lan. Şöyle atayım. Şöyle. Gözünü seveyim ya. Bir dakika, onu ben o şekilde vurabilir miyim lan? Tamam. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Onu ben bu şu lazerlerle vurmaya çalışacağım abi ya. Çakın, ah orada cam olmasa direkt çakın lazerle vurdum ya. Aa, bomba takmışım lan. Bir dakika, yanlışlıkla bomba takmışım. Olmadı bu, yanlış oldu, bir dakika. Şöyle bir dakika abi. Şöyle. Abi şey ıskaladı lan bildiğin. Yumurtayı ıskaladı. Bir dakika arkadaşlar, o yumurtayı almak istiyorum lan. Hayır oğlum, nasıl bir yumurtaymış lan? Hayır tüküreyim senin yumurta diye. Yumurtayı öyle bir yere koymuşlar ki. Hani bir dakika lan, bir dakika. Aslında benim aklıma şu geldi. O ben sürekli çak spamlarsam zaten bir dakika çakı kullanmadan yani mantıklı, evet, bunu unuttum. Evet şöyle. Aynen ya, ben diğer adamı niye bu kadar uğraştım ki, tamam. Evet. Daha demin çok gereksiz uğraştım ya. Sonradan aklıma geldi. Ulan dedim böyle bir şey yapabilirdik. Şimdi evet. Bu ne la? Tamam. Ha, domino taşı etkisi. Domino taşı bölümü. Geliyor, geliyor. Last change. Ha tek şeyli ama zaten. Oo. Bir tanesi olmadı ama. Bir tanesi olmadı.
Tamam zaten oyun adalet yerine buldu ve 150 bin puanı buradan çok güzel zaten. Bu çok güzel bir bölümmüş lan. Gerçekten bu bölüm çok güzelmiş. Tek kuş atıyorsunuz ve hani iş bitiyor yani. Şimdi evet tekrardan lanet bölümümüze devam ediyoruz. Ben birazcık çak spamlayayım ya. Çak güzel. Spamlıyor muyum tekrar? Olsun. Şu sapağını da bir geliştireyim de. Şöyle atalım. Tamam güzel. Onlara iyi. Burayı bir mefta ettik abi. Gayet güzel oldu. Sonra ben şuna da bir lazer takayım abi. Şöyle atalım. Tamam. Şöyle bir değişik vuruşlar yaptık ama tabii garip oldu. Şimdi ne yapabiliriz burada? Şimdi buradan itibaren ne yapabiliriz? Şöyle bir atsam ama böyle atsam orada şey kalıyor. Saçma kaldı evet ya. Ama şimdi evet. Şimdi vururum. Çünkü şimdi orası boşluk kaldı. Lan keşke de atmasaydım. La oğlum keşke atmasaydım. Lan dur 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 dur. Ekstra kuş spam edecektim. Tüh ya abi ekstra puan alacaktık ya var ya. İlk kez ekstra puan alamadığım için bu kadar üzüldüm ya. Tüh. 96 bin olacaktı. Tamam. Ama gerçi 2 yıldız almışız. 3 yıldız alamazdık yüksek ihtimalle tekrar yine ama. Şöyle bir atalım bakalım. Şöyle bir attım ve boom. Güzel. Oo hala gidiyor. Hala gidiyor. TNT'yi de patlattı. Helal olsun ve tüm bölüm bitti. Oha. Oğlum. Tüm bölümü bir tane kuş bitirdi. Ama hani tabii ayı kuş abi. Şişko hayvan sığırın teki yani. Arkadaşlar burada kesin 3 yıldız aldığımızı düşünüyorum. Kesin. Evet yani 3 yıldız aldık. Çok iyi oldu. Şimdi abi öyle bir ateş ediyormuş ki ama öyle bir ateş ediyoruz ki ben onu TNT vuramam öyle yani. Ama lazerlerle beraber vururum. Şöyle. Ulan bu sefer lazer çaktı. Bu sefer lazerler değmedi lan bana. Nasıl bir şansım kaderim var. Tamam. Gerçi TNT'yi patlattım mı da ne oluyor ki abi? Hiçbir şey olmuyor ya. Ben şu bombayı da koyayım. Tamam. Gayet güzel. Şurada bir patlasın onun şeyi. Bam. Çok iyi. Ya bu arada var ya neyse ya şu ateş edeni çekmeye çalışacaktım da uğraşmayayım neyse. Tamam gayet güzel. Ben bir tane daha stelle sipariş ediyorum ve galiba biz bu bölümü bitirdik. Çeksem ne olur? Onun teli kopar mı? Kopmadı, lanet olsun.
Şöyle bakalım. Tamam. Seni hatta çekeyim böyle. Son böyle çekip fırlatacaktım da neyse artık. Artık bölüm bitirdik. Bu arada hani biz bu bölümde Death Star 2'ni bayağı sonuna kadar oynadık. Diğer bölümde Boba Fist'i kesin bitiririz. Yani Death Star 2'nin gerçi şu an kaçıncı bölümdeyiz onu bilmiyorum. Ona göre bilmiyorum ama 2 yıldız aldık. Güzel. 2 yıldız demek güzel demek abi. 2 yıldız yeter bile. Şimdi şöyle bir atalım. Şimdi şunu bir vurmak istiyorum. Tamam. Onu vurduğuma göre tamam mı? Sonra şöyle bir atış yapacağım. Şöyle bir vuralım. Tamam abi. Tamam. Şu an güzel. Bu bölüm kolaymış lan zaten. Bir dakika. Bu bölüm zaten gerçekten kolay yani. Diyeceğim ama şu altta bir tane domuz kaldı. Onu ne yapacağız? Ha bir dakika ya. Şu sapanı ben bir tık güçlendireyim. Hatta lazer de koyayım. Her şeyi yapayım. Sapanı güçlendir. Şöyle. Yanlış yaptım. Açıkçası söyleyeyim yanlış yaptım yani. Zaten direkt sapanla şuraya kadar gidemiyor muyuz lan gerçekten? Abi bu arada bu çok fake bir şey ya. Bir dakika ben ne yapayım biliyor musunuz? Hiç uğraşmayayım. Şöyle. Aynen öyle. Taraya taraya bu bölüm bitireceğim abi. Yeni bir kuş daha sipariş ver. Lazer tak. Tamam mı? Olay bu. Tamam. Bir tane daha kuş sipariş edeyim. Şimdi aslında camlara vuracak çünkü. Evet bu bölüm eğlenceliymiş lan. Bayağı özellik kullandık ya bir de. Mis gibi. Oğlum çok güzel lan. Çok eğlendim. Bak taradı ya. Taraya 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 taraya. Tamamdır. 97.000 puanla bitirdik bölümü. Son 1 ve 2, son 2 bölüm daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çok da uzatmaya gerek yok. Ve evet. Ne oluyor? Evet. Bölümü bitirdik. Güzel. Bu arada şarjım 53'te. Yani daha iyi olabilirdi ama fena da değil. Şarjım o kadar kötü değil yani. Şimdi şöyle atsam, öyle bir açıda atmak istiyorum ki hani şu alttakine değmesin. Atsam. Yok abi hiçbir şekilde oraya illa çarpacak yani. Hatta sana şöyle bir hareket yapsam. Yok abi yok. Onun yönünü değiştirmeye çalışacaktım da hiç uğraşmayalım. Şöyle bir ha. Şöyle vurmamızı istiyormuş. Bak aynen ya, tamam. Olayı şimdi çözdüm. Şöyle vuruyorsunuz. Oradan o geçiyor. Şöyle vuruyor derken ya bu sefer olmadı. Onu en baştan adam gibi yapacağız. Anlamadım ben o ilk başta. Ama vurdu şimdi oraya da. Şimdi o küpü koyanın yani yapımcının yani şimdi. Yani hiç hoş olmadı o. Şöyle geleceğiz. Şöyle vuracağız. Bu sefer daha iyi vurduk. Tamam. Tamam. Burası bitti. Ulan bir dakika abi. Ben lazerimi alayım mı? Ben bir lazerimi alayım.
Tam şu noktaya doğru sıksın abi. Tamam, çok güzel. Oradan da bir özelliğini de kullandık. Onun da lazerle işini bitirdik. Çok güzel. Vallahi mis gibiydi. Çok temiz iş yaptık. O da alta doğru gitti. O domuz öldü mü lan? Oğlum domuz alta düştü. Ne oldu şu an? Ha, böyle bitti. Domuz aşağı düştü, ölmedi sandım. O da bir şekilde hayatta kaldı sandım derken ara sahneye gitti. Ve ooo. Ne oluyor lan? Bizim kızgın kırmızı kuşla şeye kapışıyor, böyle kötü Star Wars domuzu kapışıyor. Altta da bir tane mısır falan yiyip içen gülen bir adam var. Boss savaşı. Oo, boss savaşı arkadaşlar. Şimdi boss savaşını yapmamız gereken şey aradan bunun kafasına vurmak. Hiçbir şey olmadı lan adama. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Vuralım. Şöyle şöyle vuralım. Tamam mı? Tamam. Şimdi ben bir tane daha çak sipariş edemiyorum. Lanet olsun o işe. Niye? Abi hoba ve işte bu be. Direkt kılıçla kafasını kellesini kestim lan. Tamam. Tamam arkadaşlar, gerisi kolay zaten. Şuradan direkt hoba bitti gitti. Bunların işini bitirdik. Yalnız kılıçla çok güzel giriştim be abi. Arkadaşlar 66.000 puanla bölümümüzü bitiriyoruz. Ve Death Star 2'nin sonunu mu bitirdik? Bir dakika, biz bayağı ilerledik lan. Biz bu oyunda bayağı iyi ilerledik. Evet. Death Star 2'yi galiba bitirdik arkadaşlar. Emin olmamakla beraber. Yok, daha bitirmemişiz. Kaç bölüm kalmış? 27. bölüme gelmişiz ama. Son 3 bölüm 27 idi sayın 4 bölüm. Bir dahaki videoda Death Star 2'de direkt bölümün başında bitirip arkadaşlar Boba Fett misyona geçeceğiz. Diğer bölümde zaten tek bir şekilde bunu bitiririz. Sonra Jedi'de oynayıp bu da Jedi'de 2-3 3 bölüm değil 2 bölüm falan sürer gibime geliyor. 2,5 bölüm falan. Sonra bonuslar için özel video çekip videoyu da ya seriyi bitiririz. Bunlarda mesela özel şeyler var ya. Bu garip bir şey gerçekten. Böyle özel şeyler var, bir de bunlar özel. Bunlar herhalde oyunlarda bulabildiğimiz şeyler mi? Mesela ha 11. bölüm, bir dakika. Biz son altın level'ını daha da zaten bu bölümde bulmuşuz. Bak. Şurada bir 4. bölümde kupa var. 4. bölümde altın yıldız mı buldu demek istiyor? Altın yumurta mı buldu demek istiyor? Bir dakika. 4. bölüm üstünde neden altın yıldız parlıyor bilmiyorum. Bir olayı var yok galiba ama ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz o zaman. Güzel videoydu. Ben eğlendim yani. Bu video özellikle eğlendim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.